Kıyafetleri çekiyorum.
Onları zaten alacaksın eninde sonunda. Belki duvara, duvar almak istersin. Hani çok fazla birikirse. Ben şimdi buraya bir sandık koydum üstümü boşaltmak için.
Ben bir kıyafet yapıyorum abi o zaman üzerime bir giyineyim biraz.
Okey. Aslında Mortar and Pestle'la biraz şey çevirmeye başlasak. Marco. Sen hızlı level atlarsın onunla. Yani takımdaki birisi bir şey yaptığı zaman öbürüne de X P gidiyor ya.
Ya çok uyuz bir şey var ya. Bir eşya yaparken yapmaktan vazgeç diyemiyorsun.
Diyorsun üstte. Ama bir tanesi kalıyor.
Hani yok işte onu şey yapmaya çalışıyorum. Bir tane iptal etmeye çalıştım. Edemedim az önce.
Bir tanesi kalıyor, yok.
Tamam.
Çok ilginçtir bu şeyi de her tarafa koyamıyorsun.
Beş tane de ben koyayım.
Daha önce de olmuş bu sıkıntı.
Ya şeye girdim. Dedim ki e, o siteye girdim. Ekran kartı için.
Hı hı.
Hani dedi bak bakayım dedi benimki güncel mi?
Hı hı.
Dedi ki Java yüklemen lazım.
İyiymiş.
Ne alaka ekran kartıyla Java?
Sen daha siteyi kullanamıyorsun abi, sıkıntı orada yani. Java'ya çalışıyorsa site.
He, o mantıkla diyor adam. Ben gideyim az önce pişirdiğim etleri alayım.
Bir Java yükle gel sonra konuşalım diyor. Evet.
Abi sende trike şeyi var mı?
Trike'ı henüz öğrenmemiş olabilirim ya. Bakayım kaç level'da geliyordu? otuz beş mi? kırk mı?
O civarda bir şey.
Trike de odun değil de ot toplar. İyi olur yine. Trike saddle gelmiş abi.
Oha. Abi sen mor şey mor şeyler kaç level oluyor yaklaşık?
Trike saddle. Öğrendim. Trike yapalım birazdan seninle. Tamam.
Tamamdır.
Marco şey, gidiyorum şimdi almaya onu da.
Mor onlar kaç level oluyor yaklaşık?
Hatırlamıyorum ki. İki haftadır oyuna girmedim, her şeyi unuttum.
otuz beş level diyor da.
otuz beş yok bende maalesef.
Patladı, patladık o zaman, yapacak bir şey yok.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun canım. Bu arada Mejo birim iki yüz tane var ya yaklaşık.
iki yüz mü? Ha, şeyden düşenler mi?
He. Mamut'tan k- kaptığım bir iki yüzlük var. Hepsini koydum, en son kalan iki yüzlüğü cebe attım.
Onları eve koysak daha iyiymiş ya.
İstesen bırakayım, fark etmez hani. Ne yapacağım Mejo diye.
Ya bize bir yüz tane gidecek. Trike evcilleştireceksek eğer iki tane yapalım.
E ben dedim hani trike evcilleştirdim, ondan sonra koyarız.
Aa, kuş için bakayım de ne kadar.
Şimdi abi sana ne istiyorsun sen? Sana ne lazım?
Bize ilk önce abi evin temeli için bol bol odun.
Bol bol odun.
Ama ondan önce istersen trike'lara başlayalım.
Yok gerek yok ya. Önce odun keselim de bir evin temelini atalım.
Diyorsun. Ee, aslında Stone Foundation mı atsak? Hani direkt taştan mı yapsak?
Olabilir.
Taşı da öğreneyim de bir saniye o zaman. Bakalım ne isteyecek.
Ee, altmış tane taş istiyor.
Ney? Bir tanesi.
Aha bir yer.
Yok abi, onu sonra yapacağız o zaman. <laughs>
Ağır gelmeye başladı. Ben hemen şeyleri öğreneyim o zaman ben de. Wooden yeri
Ya duvarları mecbur öğreneceğiz.
yetmiyor ya.
Feeding trough var, o güzel ya. Direkt koyuyorsun içine şeyleri. Hani hayvan gelip oradan besleniyor.
Ben hiç hayvan acıkana kadar oynamadığımdan.
Bir de Raptor Saddle'ı öğreneyim. Bütün saddle'ları alıyorum. Bir Water Reservoir.
Abi yalnız senin gelmen lazım. Hani
Ben evi kuruyorum dediğim yerdeyim şu anda.
oraya mı kuracaksın abi evi?
Temelini koydum ya, görmüşsündür.
Tamam, temeli gördüm işte. Onun yanındayım ben de.
Oraya kurmayı düşünüyorum, evet.
Tamam gel. Odun atacağım. Gerçi,
Chest'in içine at ya, sandığın içine.
gerçi çok yok ama bizim de taşıyabildiğimiz bu kadar.
İşte ben de alabildiğimi alıyorum gelirken. Evin temelini şey yapmayalım, yani fazla abartmayalım. Sadece o mortar and pestle'ı yatağa falan koyayım.
Okey.
Sonra hayvan şey teamlemeye başlayalım.
Sen nasıl diyorsan transfer all item diyeyim.
Çünkü kendimiz toplamamız çok sıkıntı olacak o tahtaları falan.
Kim benim işime yarayan bir şey. Abi etler,
Tamam, ben de geri geldim.
Hoş geldin abi.
abi etlerin yarısını bıraktım buraya. Şuradan etleri al da aç gelme.
İşte ben de eti
Ha,
aynen pişirmeye koymuştum ben de.
Ben de üzerine biraz koydum.
Fiber'ım eksik herhalde benim ya.
Neyin eksik?
Fiber duvar şey evin temelini yapmak için.
Orada olması lazım biraz. Oraya biraz bırakmış olmam lazım bakayım. Aynen, ya buna ya yanındakine biraz bıraktım.
Biraz daha lazım demek ki.
O zaman toplayalım.
Ne istiyordu ki? Ne kadar istiyordu? Ha, thatch eksikmiş.
Al atayım. Yok, bırakmışım oraya.
Ya şu oyunda geceyi hiç sevmiyorum ya.
Gamma ayarlarını biraz açabilirsin. Şey Arda. P V E server olduğu için. Taba basıp gamma yazıp üç yaz mesela.
Ama
Gündüz geri iki yaparsın. Gündüzün hali iki idi.
he diyorsun. İyi. Abi ben Mortal and Pestle öğrenip şuraya bir tane koyayım o zaman.
Ben hemen koyarım şimdi ya, dur.
Var mı sende?
Var var.
Okey. Hani dedim narkotikleri oluşturmaya başlayalım. Trike avlayacaksak.
Evet. Hem narkotik hem de uyuşturucu ok lazım.
İşte narkotikten oka, oktan uyuşturucuya.
Taşları alayım o zaman ben. Bunları da alayım. Mortar and Pestle.
Deri var mı abi bir tane?
Bir tane vardır.
Ben de bir tane sapan yapayım bari ben de kendime. Dilo falan görürsem vururum.
Ee, deri istiyor yalnız şeyde ya. Mortar and Pestle'da.
He, kaç tane istiyor? Kaç tane var?
on beş tane istiyor. beş altı tane var.
O zaman deri bulacağız. Nasıl bulacağız?
Aynen şu ileride var. Allah, kutu yaptım istemeden. Neyse.
Dodo avlayacağız. Aa, şurada gördüm iki tane.
Şu üstümdekileri boşaltayım da. Ben sana bir tane yayla ok vereyim de.
İyi olur abi. Üç tane deri çıktı. Bakayım başka. Oha Dilo.
Heh, öldü sonunda.
Güzel,
Parazavlar, parazavlar da fena değil de koşmak için.
dokuz tane deri çıkardı. Üç tane vardı. on iki tane oldu bende.
otuz tane bende var. Sen kendin kullan.
Okey.
Şimdi Mortar and Pestle yapabilir miyim artık? Heh, sonunda.
Abi Dilo evcilleştirmeye uğraşayım mı?
Dilo. Kolay olur dilolar da etimiz o kadar bol mu?
Az değil. Hani bende bende dört tane varmış. Niye o kadar az lan?
Dilolar o kadar yemiyor ya.
Şey abi ayarlar normal diyorsun ya. Bayağı bir yerler. Yani yirmi, yirmiye yakın yerler.
Olsun canım diye sürmez yani. Dilo o kadar şey değil yani. Uzun sürmüyor. bir, iki, üç.
Ne ölmez hayvanmış ya.
Yumrukla mı öldürüyorsun? Ne yapıyorsun?
Şu çitin verenler var ya, onlara vurayım dedim de.
Bize şimdi bize bayağı bozuk et lazım olacak. Etleri aslında hiç harcama bence.
Oo.
Bozuk et yukarıda benim havamda var. Git al.
Zor olsun dedim ya.
Yasin.
Kendim toplayayım dedim de.
Bence de hani biz kendimiz yapalım daha iyi. O zaman
E, tamam iyi güzel yani.
E şimdi kolay.
En azından başlamak için e, bir yüzlük stak alın.
o zaman Dilo'yu öldürdüm.
Öldür öldür. Dilo'yu öldür de.
altı sekiz tane.
Ben senden şey yapayım abi. üç beş tane ev tabanı alayım.
Ya sen o foundation'ları komple istediğin kadar kullan ya. Onlar sizin. Bana lazım değil onlar.
Bozukları atayım şuraya.
Bak sana doksan dokuz tane çürük et getiriyorum.
Elime bir şey alsam. Flint eksikmiş.
Ha, trike buldum bir tane ama.
Uzaktır şimdi, getirmeye uğraşma. Bir de bayıltıcı okumuz yok. Bekle biraz.
Yok yok hani şey değil.
Ah, nereye gidiyordum? Ha, şuraya.
Ben benim kulaklıkları çok beğendim ya. Bütün oturduğum yere ışık yayıyorlar.
Kulaklık mı?
<laughs> Yan tarafına ışık yaysın diye şey koyulmuş.
Ekstra ısı kaynağı ve şey kaynağı ya. Gerek yok. Bu arada suyun altında işte normalde şey elinde meşaleyle girdiğin zaman kayboluyordu meşale. Artık suyun altında meşaleyle gezebiliyorsun herhalde. Yok, kayboldu. Kazım'ın da kafası kırmızı, güzelmiş bayağı.
Bu tarlalar bayağı zaman e, bekleyince mi verdi abi bu şeyleri? Ürünleri.
Bayağı bekledin canım.
kırk elli falan birikmiş de.
Tam aldığın zaman alma eğer. Alırsan şeyler e, meyveler gidiyor.
Meyveler değil yani.
Meyvelerin süreleri var.
Ha şu an duruyor mu? Yo gidiyor.
Şu an duruyorlar.
Yo gidiyorlar abi. yirmi beş saniye falan sayıyor kendi.
Nasıl gidiyorlar? Öyle mi? Yemeğini tarifini, tarifesini biliyorsan al yap.
Yani. Yo yapmayacağım da öyle bakıyorum.
Ben narkoberi bak böğürtlen olan e, şeylerin tohumlarını koymayın. Onlar toplanıyor da.
Kendi kendine çok hızlı birikiyorsa hani atıyorum ben e, bir gün takıldığım zaman bayağı birikiyorsa konulabilir de fertilizer yok içinde. Sıkıntı orada.
Fertilizer dolapta hallettim ben. Ya şeyde al fertilizer var var.
Aynen. Yok hani iş, işlerinde kalmayınca şey yapıyor. Hani bozulmaya başlıyor. O sıkıntısı var.
Şeyde durmuyor mu? Bağında durmuyor mu?
Bağında yani ikili olarak var da azalıyor sürekli.
Ama yine yerinden çıkartmıyor mu o?
Herhalde çıkartıyordur. Yani atıyorum biraz sonra bir daha büyüyüp hani tekrar şey- evet küçüldü. kırk sekiz kırk sekiz. Bilmiyorum, biraz takip etmek lazım. Fer
Şu para, parasaur almayı düşünüyor musun? Vurayım mı?
Buradakini vurma. Bu gezeni vurma. O ara sıra sıçıyor. Onun orta boy boku lazım bize. Bana daha doğrusu.
He tamamdır abi.
Me- medium e, sıçıyor bunlar. O lazım bana.
şey yap abi, kendi hayvanına binip Z'ye bas bıraksın.
Bilmiyorum ki o kartalı
Bak mesela, mesela kartal şu an bıraktı bir tane.
o medium'u veriyor. He, o da medium veriyor. Tamam. Bir tek o veren zaten şey Pterodactyl şey veriyor. Küçük veriyor. Small veriyor.
Yine havada kaldı.
Bırak bırak ben onunla uçacağım zaten.
Abi bu kadar
Tamam.
Ya onunla zaten şey
bu kadar lazım oluyor mu ya bunlar?
Gübre falan mı?
neyle?
Gübre bu kadar lazım oluyor mu ya?
Tabii canım çok lazım da hatta bayağı saatlerce bekliyorsun olması için.
Ve onu fertilizer yaptım mı onun süresi kalkıyor. Süresiz fertilizer. Yani önemli olan o.
Tükenmiyor mu fertilizer abi? Tükeniyordur.
Aa, yok.
Harcamıyor mu? Allah Allah.
Şey harcıyor da şey dolapta durduğu müddetçe duruyor.
Ha. Ha tabii tabii o durur. Hani fazla fazla yaparsın bir kere.
Tabii tabii. Yalnız bokların süresi var. Onlar git kayboluyor.
Evet.
Bu ev güzel ya. Bu ev bayağı güzel yapılmış. Kazım da biri çok güzel bırakmış.
Ali Baba yaptı tabii güzel olur.
Allah
<laughs>
Ali Baba'nın çiftliği orası.
okum kalmadı.
Hem gündüz oluyor, ben kartalı alıyorum. Şey, Kazım'ı alıyorum. Kazım Kartal.
Okey.
Mamut avına.
Ee, dağa çıkıyorum. Şey yapacağım. Ee, adını söyle. Follow me yapacağım kartalı.
Mamut.
Eşkıyalığa çıkıyor.
Daha çıkıyor.
Ya mamutla çok süper rahat oluyor ya onun için.
Tabi tabi.
Haklısın abi.
Ürün toplamak var ya süper.
Hayvanı yüz kere vurdum. Bir öldüremedim ya.
Abi sorma ya. Dodo'yu üç kere vurdum ya.
Dodo değil de şey.
Yalnız kartal var ya pterodaktülden daha şey. Adını söyle.
Hızlı.
Daha staminalı. Daha dayanıyor staminası.
Öl artık ya.
Kimi öldürmeye çalışıyorsun o kadar ya?
<laughs> Kaplumbağayı.
<laughs>
Ninja mıymış neymiş? Yumruk.
Aha hemen buldum bakalım.
Yumruk atsam daha çabuk bayıltırdım ha.
Bakalım buldum bir tane mamut. Ne bu? Göremiyorum ki.
Bana mı bıraktın abi bu mamu şeyi, kaplumbağayı?
Yok, öldüreceğim şimdi.
Ben öldürdüm sağ olasın.
Son vuruşu mu kalmış?
Yo, dört beş tane vur, taşla vurdum. Derisini alayım mı? Ne yapayım?
Yani alıyorum ben, sen de al.
Deri mi alıyoruz, et mi alıyoruz?
Ben et peşindeyim de aslında.
Şuraya koyulacak insan gübresi var. Koyalım bakalım neler olacak. Et istersen var abi et. Bende bayağı var. Zehirli ete mi çevireyim bunları?
İşte fırında atıyor.
Ulan kartal sen niye saldırmaya başladın lan manyak?
Ayarı öyleymiştir.
Zehirli ete mi çevireyim abi? Bu ette
Ben şu an fırında biraz pişiriyorum ama. Sen çevir istersen zehirli eti. Hepsini bir şey yap. Bir bir böl kontrol tuşuyla.
öyle yapacağım tamam.
Sana da X P gelsin biraz craft yaparken.
Hepsini çevirdim tek yalnız.
Taşları boşaltalım.
Var mı yapılacak bir şey?
Hayvan temleyeceğiz ya.
Aha örümcek çıkmış.
Mecoberileri. Aslında seni kasmak için mağaraya gidebiliriz şey Arda. Ama işte çok, çok aşağıda kaldı mağaraya.
İyi olur abi.
Bizim öbür eve daha yakın. Bir de iki kişi zor olur yani şu anda çok zor olur.
Aha yirmi tane et bir anda şey oldu. Bozuldu. Diğerlerinde dört dakikası var.
Lan Yasin neredesin lan?
Bozuk etleri koyuyorum abi şeye.
Pestila koy. Mortulan Pestila. Ben o arada
Koyuyorum. Bir saniye. Hemen narkotik şeyini de öğreneyim.
boş durmadan çalışayım ben de o arada.
Narkotik yapmayı da öğrendik. Ama bir kere yapabildik. Neden lan? Bir kere daha yapabiliyor muyuz lazım?
Craft oldu sene. Alttan.
Tamam, bir kere daha yaptık. İki tane şey koydum, bir daha yaptım. Bir tane trike bulup hani şey yapmamız lazım ya. Bu bayıltıcı okun şey var ya.
Zaten şey zaman alacak. Aslında şimdiden başlasak iyi olur.
Gel hemen çekelim abi şuraya.
Bayıltıcı ok alayım hemen bir tane. Şey de olur. Sapanla da bayıltabiliriz de zaman alır.
Çok uzun olur abi o. Gel.
Narkotik.
Bayağı oldu narkotiğimiz.
Şey hani narkoberimiz yok.
Narkoberi ne yapacaksın abi?
Narkotik yapmak için hani o gerekiyor ya hani.
Ne işte hani bana da ondan track dedim ben, narko beri lazım.
Şey yapmayalım hemen içine yemek koyma, acıksın bayağı bir.
Yani direkt bir kere de şey yapacağım.
Tabii tabii.
Olur.
O zaman daha hızlı şey çeviriyorsun bir de. Şeyi de fazla oluyor. Adını sen ver. Ha işte o. Artı bilmem ne veriyor ya bonus.
Sen bilirsin, ben bilmiyorum.
Tranquilizer Arrow üç tane yap. Narkotikleri alıyorum ben. Hepsini hepsi, hepsini bayıltıcı yapıyorum.
Al abi al, hepsi, hepsi senin olsun. Bende hiç şey yok, ok yok. Hani ne yay var ne ok var.
Sana bir de yaylı ok yapalım.
İstersen ben fiberimi toplayayım. Sana şey almayayım, yük olmayayım. Yoksa fiberin.
Çantanın içinde var bir saniye. elli tane fiber lazım.
Bende yetmiş tane fiber, o altı tane de odun var hani. Sen elli tane fiber.
O bembeyaz kartal var ha, iyi mi?
Ok için malzeme la- lazım bol bol ya. Sen şey oku topla.
Flint.
Flint'le ne lazım? Taş mı?
Flint, track. Yok, son lazım değil.
Thatch, fiber, flint.
Flint lazım yani genel olarak.
Aynen öyle. Ben sandığa iki tane yay koyuyorum. Birini alırsın.
Tamamdır.
Biri de acil durumlar için.
Flint'i en iyisi kazmayla taşa.
Yani.
En basit yani.
Kazmayla taşa en basit şeyle.
Tabii.
Çıkıyor ya, bayağı çıkıyor flint. Baksana şimdiden oldu on iki tane.
Tamam, ben bayıltıcı okları aldım elime.
İyi abi.
Gördüğün yakında bir hayvan varsa haber edersin.
Ana iki tane T-Rex.
Rahmet eylesin.
Uçuyor abi.
Yo ben havadayım canım, ona bir şey yapamazlar. İkisi bu dağı var ya götürüyorlar.
Aslında onların peşinden gidip toplamak lazım da.
Onların,
<laughs> Evet.
onların ikisini şey yaparsak.
Ne, trike mı gördün?
Yok yok, o T-Rex'lerin ikisini de diyorum yakalasan.
Yok abi, çok zor. Bu ayarlarda
Ana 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 ana. Sabertooth.
Parasaur mu alsam ya?
Smilodon.
Abi Parasaur'un şeyi yok ya. Ondan dedim ben hani. Trike kadar iyi toplayamıyor ya.
Ne? Bir şey toplamaz Parasaur. Sadece şey, çantamızda saddle'la başladık ya onun.
He, olabilir. Bende de var.
Bana bak burada kaplanlar şey. Ha kurtlar çıkmış ha. Yasin.
Kurt mu? Şey değil değil mi? Aslan kaplan değil.
Yok kurt. Kurtların dosyaları çıktı. Ama oyunda gelmeleri biraz sürer.
Anladım. Şu taş oklarımı geri alayım da. Şeyi bayılttım abi. Parasaur'u.
Parayı ne yapacaksınız ya?
Para senin köpeğin olsun diyorsun ha. Abi lazım ya. Allah.
Ben şimdi Trike bayıltacağım ya. Trike hiç şeyleri diğerleriyle uğraş, uğraşmayacağım.
Buga girdim, işe bak ya. Hayvanın üstünde. Allah, özür dilerim. Vurmak istemedim.
Dört taneyle falan bayılıyor herhalde.
Gir çık mı yapsam, ne yapsam? Hayvanın üstünde zıplarken havada kaldım. Ben bir hemen gir çık yapayım, geliyorum.
Abi kaç kaç tane kaç tane Mejoberry ile bayılır hayvan?